Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber şey yapacağız. Çarkıfelek oyununu oynayacağız. Bir sene söyleyeyim beni sinir etmesin. Başlıyoruz. Çok gülürsün sen çok.
Ben de.
Hazır mıyız?
Bana ben de ben de daha çevirme oğlum.
Felek.
Ben ben çevir.
Pardon. Dur ya.
Bekleyelim bakalım.
Hayır yok, ben başka çevireceğim yine.
Hayır neden ya?
Ceza.
Ceza! Ceza geldi! Ceza!
Ceza kartı. Ceza neredeymiş?
Ceza!
Kendi cezamı ben okurum. Pencereyi aç, dışarı el salla, yapamazsan otuz puan kolundakine ver. Yok bu, bu değil arkadaşlar. Biz bunu oynadığımız için onu yapmıştım ben. Bir şarkı söyle, söyleyemezsen yirmi puan geri ver.
Şarkı söylemek zorundasın.
Vay be! Ben şarkı söylemem.
Neden? O zaman para, yirmi lira para ver.
Dur dur.
Puan ver.
Doma doma domates, doma domates, doma doma domates. Bizim domates. Al işte. Vermeyeceğim. Para vermeyeceğim.
İşte sıra bende. Sıra bende.
Çevir bakayım. Dur pardon.
Hayır.
Çevir. Ceza geliyor.
Oh, dur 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 dur.
Bu neymiş?
Hayır.
Neymiş bu? Hayvanlar. Hayvanlar alemi. Hayvanlar alemi. Oy, oy, uçup gitti.
Ali
Hayvanlar alemini soracağım arkadaşlar.
Hayvanlar alemi gitti. Hayvanlar alemi gitti.
Kartımızı alalım. Kart.
Hayvanlar alemi.
Hayvanlar alemimiz neredeymiş?
Bilirim biliyorum. İnşallah hayvanlar aleminin.
Sinema, bilim, teknik, genel kültür.
İnşallah bilirim hayvan alemi.
Hayvanlar alemi.
Hayır hadi sor sor. Ben
Görmeyeceksin.
okumayı bilmiyorum ki zaten.
Tamam. Oha, bunu hiç bilemem valla.
Hayır söyle.
En uzun gagalı kuş hangisidir?
Ben uzun da şey söyleyeyim mi? Söyleyeceğim evet.
Ay.
Şey diyorum söyleyeyim Martı. Ne? Ne?
Yanlış arkadaşlar. Tabii ki de Avustralya pelikan.
Ne? Avustralya pelikan.
Durdurayım mı?
Pelikanı bilmiyorum zaten. Ben pelikan bilmiyorum. Ben...
Avustralya pelikanı diyorum.
Ama ben onları bilmiyorum ki. Bana öyle zor zor sorular soruyordu.
Of tamam. Ceza veriyorum arkadaşlar.
He?
Ceza ceza. Islık bir müzik çal çalmaz. Islık müzik çal diyor.
Yapamam.
Haha, puan alıyorum arkadaş.
Ha tamam, çalarım, çalacağım, çalarım.
Evet, çal. Böyle.
Çanakkale içinde.
Hayır öyle değil.
Hayır.
Öyle değil ki. Öyle değil, puan alıyorum.
Tamam, önemli değil ya.
Puan aldım arkadaşlar.
Baş, başka icraları yaparım herhalde sen.
Olsun. Ay.
Çok yavaş. Hızlan, döndür. Döndür, döndür.
Dur.
Dur, yavaşlamaya bak.
Dur.
Ay hayvan.
Ceza.
Ceza! Ceza geldi. Hep sana ceza geliyor. Ceza, ceza.
Bu şey gibi ya. Bak böyle bir ayak parmağını bir yere basıyorsun.
İki, iki, iki attığında ceza derdim.
Çarpım tablosundan sağındaki oyuncunun seçeceği üç soru cevap ver.
Çok güzel bir ağaç vardı. Öyle bir yere basarsan ağaç bulduğun yer. Haydi şöyle basıyorsun.
Veremezsin. Yok, bu olmaz.
Sen böyle güzel bir yerden geçiyorsun.
Çarpım tablosu yok ki.
Çarp var.
Böyle
Sen
Biz bizim şeyde olmadığı için Metin bilmiyor.
sana doğru. Sen bir anda güzel bir haber alacaksın.
Bulunduğunuz odayı adımla ölç. Kaç adım söyle, yapamazsan otuz puanı kasaya ver.
Bir tane dağ dibinde
yaptık.
Arkadaşlar başlıyorum.
içinde bir yere gideceksin. Bir yol var, biraz zamanı var ama. Orada ağaçta bir şey var. Orada güzel bir şey olacak. Bir ağaçlı bir yerden geçiyorsun. Bembeyaz bir şeyin geçiyor.
on beş.
Arkadaşlar on beş.
Onları göreceksin.
on beş metre.
O yüzden
Evet. <laughs> Haha, puan alıyorum.
Hayır almıyorsun sen. Puanı korudun puanını herhalde.
Alıyorum.
Puanın korudu sen.
Hayır, korumadım. Hadi.
abla çok güzel bir
Ceza!
Ceza. Ne güzel.
Hayır bilirim bilirim ben.
böyle simge bırak. Böyle derken de böyle yabancı
Kuş gibi cik cik yapamazsan yirmi puanı solundakine
bir tanışma mı olacak? Ağaçla bir işim var. Biraz zaman var ama bir anda olacak.
Yaparım.
ver.
Yaparım yaparım. Cik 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 cik.
Ördek hareketi de var.
Hiç beklemeden anda bir sonra geleceksin, tamam mı? Biraz zaman var.
Cik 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 cik
Yaparız sonra.
Yapıyorum.
cik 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 cik.
Kısmetlerim geldi. Böyle dağlık bir tepe. Ay abla biriyle çay içiyorsun.
Yaptı oldu mu?
Hiç önemli.
Oldu mu?
Aldı. Puanı yok zaten.
Bütün
Ben seçiyorum.
Puanı vermedin sen.
Çocuk!
Çocuk.
Çocuk!
Ama annem soracak sana, annem.
Çocuk! Ben kendim soracağım.
Ama sen öğrenirsin cevabını.
Dur Metin, Metin.
Cevabını öğrenirsin, annem sorsun lütfen.
Temiz ferah
Çocuğu bulalım bir çocuk.
Ya,
Çocuğu. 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 Metin bir bırakır mısın?
Metin! Tamam, ben soracağım.
annem soracak senden. Çocuk annem.
Kime soracağım? Deniz'e mi?
Evet.
Hayır bu değil.
Ne çıktı Deniz'e ne geldi?
Ha?
Denize ne geldi? Deniz soruyorum.
Çocuk çocuk.
Evet o.
Sor.
Yoğurt neden yapılır?
Yoğurt nereden yapılır?
Neden yapılır?
Süt.
Doğru.
Haha puan.
Ama bir. on puan tabi. yirmi sen puan değil ama.
Dur.
Hayır ben de sıra.
Biliyorum. Ceza.
Hayır ben de.
Diğer şeyi.
Neymiş? Matematik.
Hayır matematik evet.
Bu sen matematiği bilmezsin.
Dua ediyorsun.
Hayır bilirim çok iyiyim de. Ama toplam hariç.
Ha.
Matematik.
Ama nasıl bir tane matematik olsun?
Kız bunların
Çok da iyi değilim aslında.
Bir düzine kaç adettir?
önü açık, aydınlık, ferah,
Çok kolay.
Ha?
yolları var. Şu an kapalı
Çok kolay.
Ne dedi?
göremiyorsun.
Bir düzine kaç adettir?
Bir tane bir adam var beklemede, bak para
Bir düz mü?
Bir düzine.
veriyorsun.
Bir düz ne ne?
Ee, puan alacağım.
Temiz temiz kapılarına baksana.
Ben çok matematiği bilmiyorum.
Deste on.
Bir ağaç, dilek ağacı görüyor musun?
Ha?
Şunun altında diyor dileğim olabilir.
Düzine.
Çok güzel, tertemiz.
Ha?
Ama başka hiçbir şey göremedim yani.
Deste on. Düzine.
Bilmiyorum ki.
Şurada da Alaaddin Şirin lambası çıkar ya, altta bir garip bir adam var.
Tabii ki de deste on. Düzine on iki. On iki.
Gördün mü kafası falan.
On iki.
Puan alıyoruz arkadaşlar.
Üstünde de sihirli lamba böyle çıkar ya şöyle kafasında bir şey var, gördün mü?
Ya o küçük olduğu için arkadaşlar bilemez. Ben bilirim. Deste on, düzine on iki yani.
Güneşe böyle temiz bir şey alıyorsun, üzerinde sen oturuyorsun.
Ama sporu ben bilirim yani sporlarda.
Ejderha. Tertemiz bir ayın bir güneşin var. Bak gidiyorsun, böyle
Şarkı, müzik, müzik. Bakalım seçelim müzik.
Ama, ama annem söyleyecek.
Bak başka bir şey.
Tamam dur Metin çekil.
Buldum, annem söylesin bu.
Şurada da sen yönelmişsin, dua açmışsın, gördün mü abi?
Bakayım. Bakayım bakayım.
Annem söyleyecek.
Çok güzel gerçekten.
Önünde ya, kilolu birisi var.
Anne müziği söyle.
Metin dur. Metin.
Hayır bak.
Söylesin hadi.
Kilolu bir bayan mı, kadın mı, ermiş mi bilmiyorum, baksana.
Zor olsun.
İki vakitin kalmış. İki, iki vakit Nurcan. İki vakit sonra çok güzel bir şeyler yaşıyorsun.
Hadi ya. Çok bekledim ama.
Çocuklar Duymasın dizisinin Havuç karakterinin gerçek adı nedir?
Çocuklar durmasın diye havuç karakteri.
Görüyor musun? Bak iki vakit. İki.
Anne söylesene hadi.
Evinde sen dua ediyor. İki vakit.
Biliyorsun Çocuklar Duymasın Havuç var ya, onun adı.
Dışarı gidiyorsun.
Adı mı?
Bence bu bir ağaç, bir gül ağaç, bir dilek
Havuç.
Tam adı ne onun?
ağacı. Onun dilek ağacı.
Gerçek adı.
Nereden bilsin?
Bir.
Tamam ver ona ceza işte. Sen de ceza. Tamam.
Ceza arkadaşlar, ceza.
Hani bir tane zor olsun dedim, bir tane kolay. Şimdi o da bilemedi, ona da bir zor sordum ya.
Kendine mi diyeceğim?
Ödeşin hadi. Sağ ol ablacığım. Hamuru çok güzel.
Pencereye aç, dışarı el salla. Yapamaz. Sallarım ya.
Sen
Ağzına sağlık abla.
pencereden İstanbul'a.
Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Görmediler ki seni. Neredesin görmediler.
Bak herkes orada görüyor. Oo, adam bana baktı.
Gördüler. Tamam tamam oğlum. Sen ne yapacaksın şimdi?
Ama camı açık da yapabilirim.
Kafam bir rahatladı Nurcan, bir rahatladı.
Ya hayır, Metin zaten herkes görüyor.
<laughs> Oldu da.
Puan alıyoruz arkadaşlar. Şu anda önde benim zaten. Metin.
Zaten şu kenarlarında vardı değil mi?
Metin kazanman lazım.
Tamam sıra bende, sıra bende ya.
Dur.
Ben, bende, bende sıra.
Ha pardon, sen değil mi?
Kula... Müzik!
Hayır, bana sor.
Müzik nerede? Müzik nerede?
Bana söyle müzik.
Müzik nerede? Bul bakayım.
Bu, bu her de en kolay yerde olur müzik.
Kime?
Müzik.
Aynı demek ki seninki de öyle yansıyordu bir şey. Benim var zaten kepek çünkü o şampuan kepekleri açmaya başladı dökülüyor.
Söylesene.
Eskiden o dibinde vardı ya kepekler.
Çok hiç bilemem. Bir müzik eserini tek başına çalan, söyleyen sanatçı nasıl isimlendirilir?
Biliyorum böyle işte onu kazıma. Yara ya kazıma
Duyamadım ki ne dediğini.
Kazıma kazıma.
Öyle değil, öyle değil.
Yalan söyleme, seni git
Yaralar var bende. O
Hayır,
seni.
yaralar
duyamadım ben.
Bir müzik eserindir.
Kepek kabuk bağlamış.
Eserini tek
Tamam da çok kaşındı.
O da zeytinyağlı güzel süreyim ben onu.
başına çalan, söyleyen sanatçı nasıl isimlenirdir?
Kazma da
Bilmiyorum.
Tabii ki de so Solid.
Ve çocuklar hep anne de öyle. Hayır bakayım.
Çok kolay ya. Ben bile bilirim arkadaşlar.
Yaralar vardı. Kaşınınca kanıyor.
Solid.
İyileşmiş mi yaralar?
Ceza.
Çok kötü yaralar.
Ceza. En kötü cezayı Metin'e vereceğim.
Yaparım ben.
İşte onlar kabuk.
Yara değil ya, kabuk değil işte ya.
Neden benim de alıyor?
Diyor ki anneler günü ne zaman kutlanır?
Ha?
Haha.
Ne dedi?
Anneler günü ne zaman kutlanır?
Ne, ne dedi?
Anneler günü ne zaman kutlanır? Bilemezsem bir tane daha puan alacağım.
Belli yerlerde var o.
Haziran'ın Haziranlarda mıydı? Ağustoslarda.
Aa, yanlış.
Ne zaman Haziran'ın?
Hazir, Haziran değil ya, unuttum ya ben de.
Öyle işte arada oluyor arada.
Ama
Şampuan mı?
yirmi dördü diyorum.
Bence ben yağ falan sürüyordum, o yaptı herhalde.
yanlış.
Ben ne zaman?
Benim hiç yoktu
Puan aldım.
Hayır.
benim.
Ama benim oldu.
Para bizde,
Ama
Anne
şöhret
eskiden herhalde
Haziran.
bizde,
Anne anne anne
eczaneden aldığım çocuklar falan.
sende ne var?
anne anne.
Daha mı iyi oldu?
Anne kaç olur? Anneler günü ne zaman kutlanır?
Kepek var, kepek. Deniz gel saçına bir bakayım kızım.
on dört Mayıs'mış.
Yok şey dedim ki o aldığımız
Sen bilemedi arkadaşlar ya.
Ama ben oyunu bildim.
şampuan herhalde eskiden falan var egzama gibi. Benim de oldu.
Tamam gel, tamam gel gel.
Orada kabuk Yok, benim yok değil mi? O kepek o kepekle sen veya başka şampuan.
Gel Metin, burada oyun oynuyoruz bak.
O şey mavi şeyle yıkadıktan sonra mı?
Bilmece gel. Arkadaşlar bay bay. Ben kapatıyorum.
Soruyu bana sordu. O da dedi ki annene sordun dedi. Gördün mü?
Dur dur dur. Çekelim.
Hayır, ama ya ben benim oyunu bilmiyor.
Tamam şey yok.
Benim oyunu bilmiyor.
Ya tamam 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 gel tamam.
Benim oyunu bilmiyor.
Şşş, tamam.
O yüzden.
Arkadaşlar bazen ateşi çıktık.
Hayır, anneler günü soracaktı bana on dört Mayıs dedim. O da annene sordu, kabul etmiyorum dedi. Ondan.
Metin oyun kaybetmek ne var?
Ama yalnız ama sen bu oyunu
Kazanmak da var.
Tamam.
bilmiyorsun.
Bir oyun yüzünden şey yapmıyoruz. Tamam.
Oyunu bilmiyorsun sen.
Tamam ağla. Tamam bilmiyordu ablaya biz öğrettik tamam. Tamam bitti bitti anne. Bitti annem bitti.
Bilmiyorum. Oyunu sana bir beğenmez.
Bay bay kışkırtma.